Süleyman.
Efendim şu an Kredi Yurtlar Kurumu'nun hemen önündeki caddedeyiz. Biliyorsunuz burası daha önce çok kötü bir durumdaydı. Yollar çok bozuktu. Buradaki öğrenciler tozlardan dolayı büyük rahatsızlık duyuyorlar, duyuyorlardı, hasta oluyorlardı. Sayın Mehmet Dönmez İskenderun Belediye Başkanı burada bir çalışma yaptı. Söz vermişti buradaki öğrencilere ve e, esnaflara ve çalışmalar bitti. Şu an çok güzel bir şekilde bu bölge asfaltlandı. Yollar pırıl pırıl oldu. Şimdi yakın bir zamanda da çevre düzenlemesi çalışmaları başlayacak. Ben önce şuradan başlamak istiyorum. Değerli Savaş kardeşim de bana yardımcı oluyor. Şöyle bakıyorsunuz buradan şu tarafa doğru yolumuz asfaltlandı. En büyük sıkıntılardan bir tanesi şu taraf, tam böyle e, yurdumuzun önü. Burası çok kötüydü, bilen biliyor. Hepsi Sayın Mehmet Dönmez'in, Arsuz Belediye Başkanımız Sayın Sami Üstün'le görüşüp burayı beraber bu sorunu ortadan kaldıralım diyerek yaptığı çalışmalar sonucunda bu hale geldi. Şimdi burada yanımızda esnaflar var. Öğrenci kardeşlerimiz var. Onlarla da konuşup düşüncelerini almak istiyorum değerli dostum. Yani büyük bir dertten kurtuldunuz galiba.
Kesinlikle, özellikle kış öncesi çok güzel oldu burası. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Biz esnaflar olarak da bu bölgenin kalkınması için elinden, elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Çok ilgilendiler, çok gelip gittiler, çok arayıp sordular. Şu anda dün akşam saatlerinde yoğun bir yağış gerçekleşti. Fakat burada hiçbir şekilde çamurlanma, göllenme olmadı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Biz de bu saatten sonra gereğini yapmaya hazırız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, öğrencisiniz.
Evet, burada İskenderun Teknik Üniversitesi'nde okuyorum ben de.
Ee, burada sanıyorum ya yaklaşık böyle bir, bir ay önce yani buradaki yolların durumunu hepiniz biliyorsunuz. Nereden geliyorsunuz? Nerelisiniz asıl?
Diyarbakırlıyım ben.
Diyarbakırlısınız. Diyarbakır'dan buraya geliyorsunuz.
Evet.
Yani üniversitelerde bir şehrin yüzüdür. Onun için e, önemli buralar.
Kesinlikle öyle.
E, bir ay önceki haliyle bugünkü halini değerlendirecek olursanız.
Ya dağlar kadar fark var. Bir ay önceki hali e, hem tozlu hem yağmur yağdığında göllenmeler oluyordu, çamur oluyordu.
Evet.
Şu an şöyle bir böyle bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Gayet güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ellerine sağlık.
Evet. Peki değerli dostum.
Merhabalar.
Hayırlı olsun diyorum yani hepinize. Çok da güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Buradaki esnaflar en fazla böyle e, rahat ettiler.
En büyük sorunlarımızdan biri zaten çamur ve e, tozdu.
Evet. Evet buyurun. Hı hı. Evet.
Çünkü günümüzün çamur olduğu için hiçbir şekilde olmuyordu.
Evet.
Çamur olduğu için şu anki yeni yapılan yoldan çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşımızın açabilir miyim?
Evet değerli kardeşim, esnaflar özellikle.
Merhabalar. dört senedir ben buradayım. dört sene önceki halini şu an, yani bu hali mükemmel. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Evet değerli kardeşim, sen ne dersin?
Aynı şekilde ben yani yıllardır gel git yaparım buralara. Yani da bundan önceki süreçte devamlı çamur olsun, toprak olsun. Yani en ufak bir su birikintisinde yerler hep mahvoluyordu, gidiyordu. Yani hiçbir şekilde yolda yürüyemez haldeydik. Yani yürüyerek bile gidemiyorduk. Arabalarımızın hep motorları gidiyordu. Ama şu anki hali çok çok güzel olmuş. Tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz
Şimdi burada hemen birkaç dipnot vermek istiyorum. Örneğin şu tarafta hemen bir göllenme var. Görüyorsunuz o tarafta. Olayı da Sayın Başkan'a ilettik. Dedik ki Sayın Başkanım burada bir ufak göllenme olmuş. Ee, o da söyledi, kendisi şu an şehir dışında olduğu için telefonla görüşebildim. Orada altyapı sorununu çok kısa bir süre içerisinde ortadan kaldıracaklarını, o göllenmenin de artık olmayacağını söylediler. Şimdi üniversiteli genç arkadaşlarımızın özellikle istirham ettiği, özellikle istedikleri, talep ettikleri bir şey daha var. Nedir o? Birincisi kaldırımların <laughs> düzenlenmesi. İkincisi bu duraklar biliyorsunuz bayağı bir eski duraklar. Artık bayağı deforma olmuşlar. Bunların e, yenilenmesi. Buradaki kaldırımlar düzenlendikten sonra kaldırımlara belediyemizin o güzel banklarından konulması ve bölgenin böyle güzel, göze hoş gelecek ışıklandırma sistemleriyle ışıklandırılması. Ne diyoruz? Burası e, öğrencilerin yoğunlukta olduğu bir yer ve İskenderun'un yüzü. Onun için e, bu, bu, bu bölgeye özellikle hassasiyet göstermemiz lazım. Mustafa Bey, değerli e, e, esnaf kardeşimiz, nasıl yani durumu bir de sizden öğrenelim. Siz de burada esnafsınız.
Valla e, Veysel Bey, buranın eski halini bilenler bilir. Buraya hani bırakın araba girmeyi, insanların bile yürümesi çok zor bir mekandı. E, şu an belediyemizin üstün gayretleri sayesinde çok güzel bir yer haline geldi. Çalışmalar kısa sürede güzel sonuçlandı. İnşallah bundan sonra yapılan iyileştirmelerle çok da daha güzel olacak.
Evet, ben diyorum ki hem öğrenci arkadaşlarımıza hem bölge esnafına hayırlı uğurlu olsun. Ee, yine bir sorun olduğunda zannediyorum ki Sayın Mehmet Dönmez Başkanımız, Sami Üstün Başkanımız da gerekli diyaloğu kurarak buradaki sorunları bertaraf etmeye çalışacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun.